Yeşil ışık yandı. Herkes karşıdan karşıya geçiyor. Ben de şöyle sizlere böyle biraz etrafı göstereyim. on altı saniye var. Normalde kışları burası eksi kırk beş, eksi elli derece olan bir yer. Ama şu an havaya baksanıza abi. Böyle çiçekler var. İnsanlar yürüyorlar. Один kilogram baklava.
Ну, смотря какой орех. То есть фисташкой.
Dostlar gelirseniz buraya, burada Anastasia Hanım var ki patronun burada olmadığını söyledi. yetmiş beş bin seksen bin T L rahat rahat para kazanırsın diyor. O da diyor kafana göre taksi kullanarak. Rusya'nın en büyük üçüncü şehri, aynı zamanda Sibirya'nın da başkenti. bir buçuk milyondan fazla bir nüfusu var. Bilim sanat anlamında çok önemli bir yere sahip. Kışları eksi kırk beş, eksi elli dereceyi buluyor. Türkiye'den direkt uçuşlar sadece yazları var. Kardeş nerelisin? Tacikistan, bak gördünüz mü? Harbiden insanlar var ya, güneş görmemiş gibi güneşe çıkıyorlar. Yani harbiden bu güneş burada böyle kalsa saatlerce otururlar ya. İşte insanlar bu yaşta spora alıştıkları için ileride zorlanmıyorlar. Sovyetlerden kalma binaları çok fazla görebilirsiniz. Zaten oradaki S S S R bildiğiniz Sovyetler.